Merhaba kızlar. Alışverişten geldim. <clears throat> Bakın. Böyle bir ilaç aldım. Çamaşır ilacı. Omo. Bu 13 euro. 100 atımlık. İşte göstereyim size. Bunlar fırına uğradım. Börek falan aldım çocuklarıma. Bunlar börekler. Böyle bir kek aldım çocuklarıma. Böyle marul aldım. 2 tane marul. Bu da dolu. Eşim çalıştığı için evimizin alışverişini falan genelde ben kendim yapıyorum. Biber. Bakın bu Arap kurabiyesi. Çok lezzetli kızlar. Ağzınıza aldım böyle un gibi, nasıl diyeyim size. Böyle helva gibi dağılıyor, böyle çok lezzetli. Ha, bardağım bitmişti, çay bardağım. Gelmiş. Çay bardağı aldım. Böyle 3 bağ maydanoz aldım. Hacı Şakir sabun aldım. Ay pardon, Duru'ymuş bu. Hacı Şakir sanmıştım ben de. Dikkatli bakmamışım. Duru sabun aldım, güllü. Çok severim böyle sabunla ellerimi yıkamayı. Salam aldım, böyle üçlü salam. Bu acılı. Böyle kırmızı ip varsa acılı oluyor. Şu marulları da yerine koyayım ben şuraya. Sonra buzdolabıma yerleştiririm. Bu keki de çekmeceye koyayım. Kolasyon çekmecesine. Pirinç aldım. Pilavlık pirinç. Böyle domates aldım. Kış geldi ya. Girdik ya kış artık. Şey oldu. Domatesin fiyatı 3,5'a falan çıktı. Yazın 1,19, 1 euroya falan alıyoruz. 1,49'a bazen. Şimdi bakın çok güzel. Kırmızı kırmızı. Bak biraz yırtılmış şey demire takıldı. Böyle domates aldım. Bana çok lazım oluyor. Melemen, biber dolması. Böyle yeni çıkan Fanta'dan aldım. Bu güzel oluyor. Un aldım. Un geçen markette kalmamış. Eşim alamadı. Elmalı kurabiye yapacaktım ya da tart. Kapya biber aldım kızlar böyle. Bunları hep ben buraya koyayım. Sonra şey yapacağım. Bunları yerleştireceğim. Patlıcan aldım. Çok büyük patlıcanlar. İnşallah çekirdekli değildir. Böyle patlıcan aldım. Buraya koyayım da sonra buzdolabıma yerleştireceğim. Turp aldım kızlar. Bu güzel oluyor. Limonlu, bol tuzlu.
Elma aldım. Elmalar bayağı güzel. Almıştım işte. Un olmayınca kurabiye yapamadım. Yandaki bakkala da gitmek istemedim. Böyle peyniri böyle alıyoruz biz. Peynir aldım. Aa, bu zeytin çok güzel. Zeytini çok severim ben. Böyle zeytin aldım. Marmara Birlik. Büyük boy aldım. Böyle XXL yazıyorsa en büyüğü demek. Bu XL. Böyle. Ben XL'ini aldım, en büyüğünü. Böyle işte kızlar. Çamaşır ilacım yoktu. Çamaşır ilacı aldım. Börek aldım. İyi günler. Allah'a emanet olun.